Aşağıdakilerden hangisi insan böbreğinde idrar oluşması sırasında aktif taşımanın da rol oynadığını gösterir? Aktif taşımanın gerçekleştiğini gösterir diyor. Şimdi bir hatırlayalım arkadaşlar. Burada idrar oluşumu sırasında üç tane olay gerçekleşiyordu. Birincisi süzülmeydi. Glomerulus kılcalı. Onun etrafında Bowman kapsülü ve boşaltım kanalları. Şöyle basit bir şekilde çizelim. Boşaltım kanalı da idrar toplama kanalına bağlanıyor. Burada glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne maddenin geçmesi birinci işlem süzülme. Etrafı kılcal damarlarla kaplıydı ki buradan maddelerin tekrar geri emilmesi vardı. Bakın şurada geri emilim dediğimiz maddelerin etrafı saran, kanalların etrafını saran damarlara geçişi. İkincisi geri emilim. Üçüncüsü ise e, direkt süzülme ile verilemeyen maddelerin boşaltım kanallarına verilmesiydi. Buna ise salgılama veya aktif boşaltım adını veriyorduk. Salgılama diyelim. Bu olaylarda süzülmede tamamıyla e, glomerulus kılcalı iki atar damar ucunda bulunduğu için kan basıncı osmotik basınçtan her zaman fazla olduğundan tek yönlü dışarı doğru madde iletimi gerçekleşiyor. Süzülmede herhangi bir enerji harcanması gerçekleşmez. Burası pasif bir işlemdir arkadaşlar. Geri emilim dediğimizde burada verilen maddelerin, süzülme ile verilen maddelerin gerekli olanların e, nefron kanalını saran kılcallara tekrar geri alınması işlemiydi. Burada hem e, difüzyon hem de aktif taşıma gerçekleşiyor. Salgılama dediğimizde ise e, gene süzülme ile verilemeyen maddelerin, ilaçlar mesela penisilin gibi maddelerin e, salgılama boşaltım kanalları özellikle distal tüpe verilmesi demiştik. Bu da tamamıyla aktif taşımayla gerçekleşiyor. Evet, şıklarımıza bakalım şimdi. Nefron kılcal, nefronların kılcal damarlarla sarılı durumda olması, bu sarılması herhangi bir aktif taşımada rol oynadığını göstermez.
Glikozun kapsül sıvısında bulunduğu halde, yani burada bulunduğu halde idrarda bulunmaması. Glikoz, bakın glikoz, aminoasit gibi besin monomerleri süzülmeyle geçtikten sonra genellikle e, proksimal tüp kısmını saran nefron kılcallarına yüzde yüz geri emilir. yüzde yüz geri emilmesi ne demek? İlk başta difüzyon gerçekleşiyor. Burada fazla, burada yok. Ama eşitlendikten sonra aktif taşıma gerçekleşecek değil mi arkadaşlar? Tamamının emilebilmesi için aktif taşıma olması gerekiyor. Yani bu kesinlikle doğru diyoruz. Diğerlerine de bakalım. Ürenin hem kanda hem idrarda bulunması. Ürenin e, yarısını emiyoruz ama geri kalanını atıyoruz. Yani burada herhangi bir aktif taşımayla ilgili e, olay yok. D şıkkında idrarın kapsül sıvısında daha yoğun olması. Bu e, suyun alınmasıyla alakalı arkadaşlar yoğunluğu. Su emilmesi de tamamıyla osmozla, yani pasifle, pasif taşımayla gerçekleşiyor. E şıkkında kan proteinlerinin idrarda bulunmaması. Kan proteinleri zaten süzülmeyle geçmeyen maddelerden. Geçmediği için buradan dolayısıyla idrarda da bulunmayacaktır. Yani doğru yanıtımız B şıkkı, glikozun kapsül sıvısında bulunduğu halde idrarda bulunmaması. Çünkü tamamı geri emildi. Geri emilimde difüzyon ve aktif taşımayla gerçekleştiği için aktif taşımanın olduğunu gösteren bir kanıt diyebiliriz.